Evet merhaba dostlar. Uyuşturucu baronu simülatörümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bayağı bir düzenlemiştim burayı. Bir hatırlamaya çalıştım. Şu suları aldım. Buna otomatik suluyor. Çok güzel. Yani hiç uğraşmama gerek kalmıyor. Yavaştan otomasyona geçiyoruz şuradaki büyütme işleminde. Yavaş yavaş tabii. Onun dışında şu an elimde hiç mal yok. Biraz aslında etrafı dolaşacağız bu video. Şunlar büyüyene kadar bekleyeceğiz. Yatabiliyor muyum? Yatamıyorum. Mesela 2 tane, 4 tane OG kuş varmış. Şu adama 20'lik fiyat sunayım. Gece bırakayım moruk sana, gel. Çöp yine doldu bu arada. Çöpümüzü dışarı çıkaralım. 2 tane çöpüm oldu bak şimdi. İkisi bir 30 dolar falan eder. Yani bir tane sipariş gibi. Aç moruk. Sığacak mı? Güzel. Polis beni arıyor mu? Hi. Polis beni aramaz değil mi? Ağzına sıçayım. No issues. Ha, polis arıyormuş. Yanlışlıkla kurtardım şu an. Kendimi kurtardım. Oh be. Bir hafif korktum bu arada. Bir göt korkusu geldi. Abi bir şey diyeceğim. Benim başka... Mesela başka satıcı yok mu oyunda? Şu an jurnal boş. Yani start mix diyor. Onu yapamıyorum şu anda. İyi bari gideyim. Hatta kaykay alayım lan kendime. Yeter ya. Bir 500'lük kaykay alayım mı? O değil, o değil, o değil, o değil. Kapandı lan. Alamadım, kapandı. Dövsem mi acaba? Ama şimdi gelecekteki müşterimiz olabilir. Şu polisin kafasına bir tane propan atayım. İşte gel. Under arrest diyor. Niye? Polisi dövdük. Beni yakalayamazsınız. Öyle bir şey yok. Wanted. Aa, artık wanted'ım.
Haber moruk? Ananı bacını Nereye geldin lan? Nereye geldin? Araba geliyor. Nine motherfucker. Nine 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 nine. Hayır. Beni canlı ele geçiremeyeceksiniz oğlum. Beni canlı ele geçiremeyeceksiniz. Polisin kafasına tüple vurmayın arkadaşlar bir daha. Sinirleniyormuş. Sakın bunu yapmayın. Ananı bacını. Nasıl gördün sen beni ya? Ne güzel kaçmıştım. Başka bir polis daha var. Suya düşme ama. Hayır. Kaç. Kaç oğlum kaç. Kaykayına sıçayım kaç artık. Ya koş daha güzel yemin ediyorum ya. Koş daha iyi. Aa polis. Polis arabası. Fenerim açıkmış acaba ondan mı dolayı mı görüyor beni? Wanted bitti. Oh be. Polisin kafasına tüple vurmuyoruz bir daha. Kanka buraya nasıl giriliyor? Hani yani başka yer yok muydu abi? Çok yani yok muydu başka yer? Bu ne? Abi bu şeyi değişeceğiz. Kaykayı değişeceğiz. Bu çok kötüymüş. Kaykayı değişmek lazım. Hop.
Tamam, bunları harvestleyeyim. Yani harvestleyeyim ne? İşte bunları keseyim, alayım, toplayayım bunları. Hi boss, just letting you know. Ha, bitti. Elimdeki mal bitti. Haberin olsun diyor. Sıkıntı yok ya. 12 tane çıkıyormuş lan bundan ama kalitesiz 12 tane. Yeşil yıldız. Aa, Sour Diesel. Ha, basmışım Sour Diesel'de. Güzel. Şimdi bu ikisi bitti. Şunu koy şuraya. Envanterimiz boşalsın. Bunu döküyoruz. Suyu dök. Bir tane bundan ver. Uzun ömürlü kum döküyoruz artık. Yani baksana kimyasaldan morlaşmış. Hani mor. Şimdi bir tane green crack alayım. Bir tane de OG. OG var. Bir tane dediğim de şöyle çıkar. Never mind diyor. Kardeşim yapabileceğim bir şey yok. Hani elimizde mal yok. Elimizde yok. En temizi böyle toplamak ya gerçekten. Şöyle dökeyim sonra. Tamam. Şimdi bakalım. Paketleme işlemine geri dönüyoruz. Oyun bu arada beklediğimden çok daha iyi çıktı lan. Hani çok daha iyi çıktı beklediğimden. Ben böyle boş boş gezeceğiz sanıyordum. Sarıyormuş harbiden ya. Bir uğraş sunuyor sana. Uğraş sunuyor. Boş vakitlerde iyi gider vallahi bunu. Oynarsın yani. Garip bir oyun. Ben böyle oyunları severim ya. Uğraştıran. Ugat C7 Oo, OG kuş istiyor 7 tane. Oğlum bunlar manyamış ya. Trend 20'lik Late Night var kardeşim. 20'lik Late Night. Tamam. Ama buna pool olanı vereceğim. O kıza pool olanı vereceğim. 7 tane. Hemen paketleyeyim şimdi. Tam 7 tane yapacağım.
5, 6 ve galiba 7. Aynen. Tamam. Onun dışında OG kuşun bir tanesini ver. Şu ilaçtan ver bir tane de. Begin diyoruz. Aspen Dead. Extreme. Ha, bu ismini ben veriyorum. Super Dead. Yok, Pink Crack. Aspen Ghost abi. Aspen Ghost ama ben içeyim mi lan? Aa, gitmedi. Elimden lan hala içtiğim halde gitmedi. Şunu ver bakayım. Özel paket olarak ekleyeyim bunu. Özel paket. Şimdi dışarı çıkma vakti geldi. Sour dizelimiz nerede? Sour dizel. Ha, buraya koymuşum. 5 tane de sour dizel yapalım. Hatta hepsini bitireyim. Toplu bir tedaviye çıkalım. Girsene oğlum. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bu arada products kısmında bunu da satıyorum 55'ten. 60'tan satayım hatta bunu. Özel yapım bu çünkü. Fena kar marjı koydum ya. Öyle böyle değil. Hello, nevermind. Aa, geçti lan. 200'dü. 5 sour dizel. Kanka siz oho bayağı uzağa istemişsiniz ya. Nasıl yapacağız? Çok uzaksınız. Önce şu, ardından köprüyle karşıya geçelim. 2 saatte ben bitiremem bu arada hiçbirini. Polis geziyor etrafta. Ama galiba birisini vurdular. Oğlum amca ödümü koparıyorsun be. Telefon yanına gelince telefon çalıyor ya. Hop! Az kalsın gidiyorduk. Ha doğru, bu kadın buradan yapılıyor.
Come on, come on. Al. Kalitesiz verdim ha. Ona göre. Ve mutlu oldu işte. Bu kadına full kalitesiz vereceğiz abi. Bu kadına kalitesiz mal vereceğiz. Yani polisin buraya kadar görmesi de anlamsız hani. Görüş menzillerini biraz garip yapmışlar. Tamam. Burası rahat hacı. Buraya polis molis girmiyor. Burası harbiden polis girmeyen mahalleler vardı ya İstanbul'da. Onlardan herhalde. 5 sor dizel. Aa, standardı low ama tamam, memnunsan sıkıntı yok. Memnunsan sıkıntı yok hacı. Kalitede düşüş. Düşüş ya, yapacak bir şey yok. OG Kush. Al bu kaliteli bak. Başka var mı? Nevermind demiş. Abi bunlar veriyor, anında bitiyor ya. Allah Allah. Bu arada video kaç dakika? 14. Ha, iyi, tamam. Güzel. Talk to mechanic, talk to dealership falan filan diyor. Mixing a strain worth at least 60 diyor. Mixing işlerine girişeceğiz. Halledeceğiz abi onları. Bunlar büyüyor. Artık yatış vakti. Tohumumuz var mı yeteri kadar? Var. Yatış. Hodlum 3 olamadık. Olsun. Hacı bunların hepsini kapat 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 kapat. Tamam. Şu bizim dealer'ımıza bir 12 tane Aspen Ghost'la düz vereyim. Aspen Ghost bunda olsun. Al şunları al. Satarsın. Paranı da ver lan. Oha, 600 lira. Oo. Gayet iyi. Ha, bu şey satamıyor. Düz sattığı için ben hani kar pazarlık yapıyorum ya, bu pazarlık karım gelmiyor. Evet, sonunda söyleyebilirim. Lightweight skateboard cruiser alacağım bir tane. Kötüyse bozuşuruz kardeşim. Bak bakıyorum.
Kanka aynı ya. 500 dolar boşa gitti. Gerçekten aynı abi. Utanın kendinizden. Bu adama gelip gelip gidiyorum da bu adamla artık bir işimiz yok ya. Gidelim. Oğlum, aa, yavaş lan. Çarptı. Umursamadan devam ediyor bir de. Şu görevi yapalım. Abi oyunda bir şeyler değişsin artık ya. Sürekli git, getir götür getir götür. Bir yere kadar. Bir şey almak ister miydiniz? Tamam, sıkıntı yok. Marco ne haber? Müşterimsin herhalde. Gözler kıpkırmızı. Şunu ver bakayım sen. Bunlar hepsi para oğlum, para bunlar. Healand Auto. Abi 500'ü var ya kaykaya vereceğim araba alırsam var ya, 500 araba falan varsa var ya kafayı yerim ya. Shitbox diyor. Shitbox hangisi? Shitbox bu mu? Shitbox 5000'miş, tamam. 5000'im olduğu zaman bunu alabiliyormuşum. Yani 500'e kaykay gerçekten savurganlık. Zaten baksana bu da hızlı. Bu da hızlı. Çok hafif yani, ucundan bir fark var. Çok ucundan. Polis var, kaçayım. 12 tane mal taşıyoruz. Ben şeyi anlamadım, hani region'lar var diyor. Yok dogs, yok bilmem ne falan. O ne olarak var? Tam çözemedim. Hey dog. Oo, 6 tane. Tam envanterimde o kadar var ama sana şöyle yapacağım. 340. Ona bile okey diyor lan. 50 dolar pazarlık yaptım az önce. Hadi bakalım.
6 Business satın almak istiyorum. Ha, bu para aklama için. Business for sale, Laundromat, Bungalow. Kalsın moruk. Kalsın. Tamam, bu böyle bir görevmiş. Yani oyunu tanıtıyor bana az çok. Hemen gidelim. Şunu atamıyor muyum ya? Hani ha, discard. Uza abicim ya. Ya unutmak istiyorum şu anda. Hani bunu kaykaya aldığımı unutmak istiyorum. O yüzden onu attım. Sanki en başından beri bunu kullanıyormuş gibi hissetmek istiyorum şu an. 500 dolar ne ya? Ne haber lan Kyle? Cheers dog. Quick delivery bonusu aldım. Bak ilk defa quick delivery bonusu aldım. Sen ne yapıyorsun? Pahalıdan pahalıdan veriyoruz. Mükemmel ya. Aç acı. Ben valla bu oyunu video dışı kesin oynarım ha. Bak vallahi diyorum, video dışı kesin oynarım. Evet geldim. Bir mesaj atılmıştı da dikkatim dağıldı, onu okumam lazımdı. Aa, sular bitmiş lan. Su bitmiş. Hacı hemen döküyoruz suyu. Şimdi mikser kısmında bak hiç kimse benim özel yaptığım o 10 tane OG kuş istiyor. Bunu boş geçemeyiz. Bunu boş geçemeyiz. Ama geçeceğiz. Mecbur. Şimdi hazır boştayız. Gideyim paket alayım. Poşet alayım bayağı bir. 60 tane poşet alıyorum. Oha, parayı elimde taşıyabiliyormuşum lan. İlk defa parayı elime aldım.
Şunları koyalım şöyle. 7 tane elimde kalsa da okey. 87, 89. Tamam. Güzel. Oğlum bu da poşet varmış zaten. Bak ya, poşetimiz varmış zaten. Aa, OG kuş varmış lan bu da. 4 tane. Düz paketleyeyim bunları. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hızlı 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 hızlı. Abi büyümemiş bu, değil mi? Büyümemiş. Mesela Apply GTR'ı şu an yapıyorum ya, ne değişecek? Bunlar büyüdü yani nasılsa. Değil mi? Aynen. Bir sonraki için galiba bu. Yo, bir sonraki boşa gitti amına koyayım. Allah Allah. Neyse olsun. Ne yapalım? Şu ikisine özel dökelim ya da dur. Özel dökmeden önce Green Crack artık satışa hazırdır. Tab'dan Products Green Crack. Yalnız Green Crack'in fiyatının bu kadar düşük olması anormal. Bunu da 55 yapacağım Aspen Ghost'u. Green Crack 50. Yani sapıtmayın. Satışa hazır. Hemen paketliyoruz. Tamam. Bunu şöyle koy, bunu al. Ardından şunları kabul etsem iyi olur ha. Bak 3 Aspen Ghost istiyor. Vay aslan kardeşim be. Aspen Ghost nereden bulayım ben sana şimdi, dur. 3 tane bundan o zaman. 3 tane de şöyle yapalım. Start diyoruz. O kendi kendine olsun. Şu PGR'ı bırak, gözünü seveyim. Gözüm görmesin ya. Paketleme yapalım. Devam.
Bu son sipariş. Ya belki serinin son siparişi, belki farklı, bilmiyorum. Şu anda ben ilk videoyu daha YouTube'a atmadım bile. Öyle bir durumdayız ki bugün o kadar fazla oynadım ki ilk videoyu YouTube'a atmadım. Şu an 7. video falan bu herhalde. 3 saattir oynuyorum. Ve yani sıkılmadım ya, inanılmaz ama sıkılmadım. Oynasam oynarım ama işte video çekemeyeceğim bugün daha fazla. Bir Battlefield çekerim. 3 tane mi geldi lan gele gele? Ha, al şunları. Şimdi malları seçelim. Austin 4 Sour Diesel istiyordu. Geçti. 6 Sour Diesel. Sour Diesel'imiz yok galiba. Sour Diesel'imiz harbi yok lan. Olsun. 10 OG Kush. Bu adamla aramız kötü olduğu için çok fazla şey yapmıyorum. Green Crack istiyor. 3 tane al. Tam 3 tane var galiba zaten. Yok, Green Crack'ten bayağı bir varmış. Knight. 3 Aspen Ghost. 3x Aspen Ghost bir tane daha gelmiş maalesef. Tamam. Bayağı bir işimiz var. Hadi bakalım gittiği yere kadar. Bunu şöyle koyayım, paketlemeyeceğim. Kapanmayı mı beklesek acaba? Ama yok, öyle olmaz. Ya da olur, neden olmasın. Kapanma haberi geldiği zaman satmaya başlayayım. Nasıl fikir? Kapanma kaçtaydı? Şu an saat kaç? Telefonumuzu açalım. 8 şu an saat. 8 PM. Kapanma kaçta? Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kapanmada satayım. Bonus ala ala satalım. Şimdi 10 OG. 10 OG buradan gidecek. 3 crack. 2, 12 OG. Geri kalanı Benji'ye vereceğim. Benji yerinde değil. Ama burada bitirmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın dostlar.